Gördüğünüz gibi Gürer Aykal gibi bir hocamızın olması bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi. Hiç kuşku yok ki çok değerli bestecimiz. Görüyorsunuz nereye geliyor Atatürk'ün özlem duyduğu sanatçılarımız. Çifteler Köy Enstitüsü'nde rahmetli babası müzik öğretmeniyken, o daha ufacıkken gözünü dünyaya gözünü Çifteler'den açtı. Bu toprağın yetiştirdiği sanatçılardandır. Bu toprak bayağı bereketli bir topraktır. Bayağı bereketli bir topraktır. O bakımdan çınar ağacından yapılmış Atatürk biblosu rahmetlinin Türkiye'de görmek istediği şehirlerdi. Eskişehir onlardan biridir. Onlardan biridir. Alnında ışık parlayan gençlerin yetiştirdiği bir şehir olacak. İnşallah hepimiz o günleri görürüz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eskişehir'in sanat hayatını sakın boş vermeyin. Sağ olun, var olun.